Yazarlar Isabelle Flas, Annick Masson. Türkçesi Acer Erdoğan. Anahtar. Köyün biraz aşağısında küçük mü küçük, şirin mi şirin bir ev vardı. Bu şirin evde anneleriyle birlikte üç afacan oğlan yaşardı. Oğlanlardan biri küçüktü, biri ortancaydı, biri de büyüktü. Bir sabah anneleri mutfakta yemek yaparken onlar da sessizce oyun oynuyorlardı salonda. Büyük sarkaçlı saatin altında. Afacanlar çıt bile çıkarmayınca anneleri merak edip bir göz attı usulca. Hepsinin keyfini yerinde görünce mutfağa döndü patates soymaya. Fakat sonra bir de baktı ki patatesler yetmeyecek. Hem birkaç soğan gerek, biraz da mercimek. Köydeki markete gitmeli hemen. Yoksa oğlanlar akşama çorba içemeyecek. Ceketini giydi, çantasını aldı ve dönüp sordu afacanlara. Benimle gelmek ister misiniz? Cevap gelmeyince daha yüksek sesle tekrar sordu. Bu kez küçüğü, ortancası, büyüğü hep bir ağızdan bağırdı. Oyun oynuyoruz. Bunun üzerine anneleri sıkıca tembihledi. Peki öyleyse ben hemen döneceğim, merak etmeyin. Ben dönene kadar kimseye kapıyı açayım demeyin. Ardından atkısını boynuna doladı ve kapıya doğru gitti. Çıkmadan son bir kez daha dönüp tekrar etti. Ben hemen döneceğim, merak etmeyin. Ben dönene kadar kimseye kapıyı açayım demeyin. Sonra da çıkıp gitti. Biraz sonra kucağında içi içi sebze dolu bir torbayla geri döndü. Ama ceplerine bakınca evin anahtarını bulamadı. Eh, unutmuşuz, olur böyle şeyler diye mırıldandı. Sonra da torbayı yavaşça yere bırakıp zili çaldı. Bekledi, bekledi ama kapıyı açan yok. E hadi ama ya küçüğü ya ortancası ya da büyüğü. Biri duymalı herhalde bu zili. Zili tekrar çaldı, ses yok. Tekrar çaldı ama yine ses yok. Sonra bir anda hatırladı çocuklara verdiği öğüdü. Kendisi dememiş miydi kapıyı kimseye açmayın diye? Onlar da söz dinleyip açmıyorlardı işte. Mektup aralığına eğilip oradan içeri seslendi. Çocuklar, benim ben bir tanecik anneniz. Anahtarımı unuttum, hadi açın kapıyı. İçeriden küçüğü cevap verdi hemen. Bizim annemiz hiçbir şey unutmaz. Sen bizim annemiz değilsin. Açmayacağız işte, giremezsin. Anne bir an şaşırdı. Haliyle beklemiyordu bu cevabı. Atkısını düzeltip şöyle bir öksürdü.
<laughs> Zaten havada pek bir soğuktu. Mektup aralığının önüne diz, dizüstü çöküp kapağını kaldırdı. Daha sert ve daha yüksek sesle içeriye tekrar seslendi. Çocuklar, benim işte anneniz. Anahtarımı unuttum diyorum. Hadi açın kapıyı bakayım. Bu kez ortancası cevap verdi. Bize elini göster ki seni tanıyalım. Annemiz misin değil misin anlayalım. Anne yavaş yavaş kızmaya başlıyordu. Öfleye pöfleye elini mektup aralığından içeri uzattı. Parmakları da soğuktan kıpkırmızı olmuştu. Bizim annemizin elleri yumuşak ve pespembedir. Ama seninki hem kırmızı hem de çatlak çatlak. Sen bizim annemiz değilsin. Açmayacağız işte, giremezsin. Eh ama bu kadarı da fazlaydı. Eğer bu bir oyunsa artık çok uzamıştı. Parmağını çocuklara sallayarak tekrar bağırdı. Çocuklar yeter artık, dalga geçmeyi bırakın, açın şu kapıyı. Bir yandan da kapıya vuruyordu. Sonra tekrar zili çaldı. Bir kere daha çaldı ve bir kere daha. İşe yaramayınca tekrar bağırdı içeriye. Bu kez iyice yüksek sesle ve tane tane, yeter diyorum, açın kapıyı, hem de hemen. Bu sefer en büyüğü cevap verdi. Bizim annemizin sesi çok tatlıdır. Bize hiç böyle bas bas bağırmaz. Sen bizim annemiz değilsin. Açmayacağız işte, giremezsin. Anne tekrar eğilip baktı mektup aralığından içeri. Bir de ne görsün? Merdivenin altına saklanmış üç adet kafa. Biri küçük, biri ortanca, biri de büyük. Kıkır kıkır da gülüyorlar hınzırca. Afacanlar kıkırdadıkça anneleri sinirlendi. Anneleri sinirlendikçe onlar da içeride daha çok kıkırdadılar. Anne sonunda pes edip kapının önüne çöküverdi. Yapacak bir şey yok. En iyisi bu oyun bitene kadar beklemek dedi. Bir süre öylece bekledi. İyice üşümüş ve yorulmuştu. Yavaşça kapıya döndü. Mektup aralığının kapağını kaldırdı. Biraz yumuşak, biraz da kızgın bir sesle şöyle dedi. Hadi çocuklar, oyun bitti. Yoksa sinirden kaçıracağım keçileri. Bunu duyar duymaz afacanlar gülmeyi kesti. En küçüğü koşup bir tabure getirdi. Ortancası tabureyi yerine yerleştirdi. En büyüğü de tabureye çıkıp duvardan anahtarı aldı. Sonra dönüp anahtarı ortancaya verdi. O da dönüp en küçüğe verdi. Küçüğü de anahtarı annesine uzattı. Anne anahtarı alıp kapıyı açtı ve içeri girdi. Ama o arada küçüğü, ortancası, büyüğü hemen koşmuşlardı salona büyük sarkaçlı saatin altına. Oyunlarına geri dönmüşlerdi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Öykümüz de burada bitti. Ama kim bilir o akşam anneleri üç afacana ne ceza verdi. Senin de kardeşin var mı? Siz kaç kardeşsiniz?
Sence bir şey tembihlemek ne demek?